Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Karıtım modunda. Çünkü bugün bir şey oldu. O yüzden normal maç oynayacak. Şimdi bir açayım. Ve ablamın sesi olduğunu ben de biliyorum. Şarkı söylüyor. Ve arkadaşlar sabahleyin ablam bir tamam derse video çekeceğiz. İlk uzun silahlı oyunu. Şimdi yapacağımız şey çok zor olacak, hele Karakin'de. Kit basmadan oyna. Kit basmayacağız. Bir de yeni hesapta oynuyorum. Ayarlar aynı mı? Ben ayarlarımı bir yapayım. Benim plan varmış ya. Yok. Onları kullanmam. Şimdi şunları büyütüyorum. Neden? Eski videolarının ya da şunu büyütmeyeyim ya. Yok. Çok şey. Arabaya bin. Binme. Kay zaten eskiden kalmadı mı ya o? Kay hala var mı? Yok diye biliyorum. Kaydet çık. Nereye atlıyoruz? Tamam, bizimkileri şey yapayım. Neyse 4 kişiyiz. Kötü şey bizimkiler benim takımdan. Onu hileye bak. Jet gibi indim, sonra jet gibi çıktım. O kaç kişi indi oğlum buraya. Ama iş kötü şey. Vurma abi. Ha, vurma. Ha, vurma abi abi. Sen yok he. İnşallah birisiyle arkadaş olurum. Düşmanla Allah. Şu iyi bir silah, iyi bir silah. Tamam, tamam. İyi, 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 iyi. Bizden sıkıyor mu? Sıkıyor. Dolduruyor mu mermi var. Bir kalbi yok be.
Var 7.62 falan. Alırım. Severim 7.62. Az önceki videoda çekmemişim. Bayağı bir vuruş yaptım ve 4 kişilik girdim yanlışlıkla. Yok ya, çıkmayacağım. Ve arkadaş edindik. Ablam da vardı ve öldük. İlk kişiler. Ne yapalım? Video bitmiştir. <laughs> Şaka şaka. İkinci tur. Ya ben iki kişi nasıl yeneyim? Ve gümüş 5'i bu hesapta da. Şimdi evet, ablamı göstereyim. Daha yeni başladığı için kötü olabilir. Ve bugün 3K oldum bunda. Yani 2, 3, 4, 5 günde 3K oldum. Düşünün, yeni hesap açıyorum Kaos takipçi diye ve 3 günde 3K oluyorum. Yani bir günde de o zaman 4K olur. Şaka şaka 5 günde oldum ya. Bile değil. 3 yıl falan. Metro oynamayacağım. Hiç oynamıyorum. Zaten bir şeyim de yok. Çok az param var ama silah tırmandı. Metro gelmişti. Hesabımı kapattım. Yok şu an. Ya da vardır bilmiyorum videoyu. Kulaklık alacağım. Sesim kötü olabilir. Nedeni sesi açıp da şey yapın. Kulaklığım falan yok. Yemin ederim kulaklık var ama tabletime uymuyor. Gidip bu videodan sonra bir tane vardı, inşallah bana olur. Onunla çekeceğim. Bir test edeceğim. Ses gidiyor mu geliyor mu falan, ses kısarım ona. Giderim bakarım. Kütüphane oynayacağım. Yani kütüphaneyi seviyorum. Kraken seviyorum ama bot yok ya. Bot görmeyen Buğra oyunu kazanamaz.
The blue team has scored for the first time.
Bir düşünsenize. Bir YouTuber'sınız, çok ünlüsünüz ve hilecisiniz. Eğilemedim. Havada eğilip de kurtulabilirdim. Oh, jet misin lan? Ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol, sadece öldüreceğiz. Yine geleceksin ya. Acımayacak. Ah, kill çalıcı.
Şimdi aynı şey aklıma geldi ya. Az önce izliyordum. Sonra videosunu, ay ne videosunu çekeyim. Alttan vuruyorlar mı? Orada biri var. Hello. Ben bu AK'yi geçerim. Nasıl geçemedim? Arkadaşlar Minecraft yükledim eski sürüm ama çünkü APK. Param yetmiyor. Abi 25 TL o zaman 25 TL dedim. Bir baktım 65 TL gelmiş. Yani neden? Neden yani her şey neden para? Sanki arkadaşlar sadece şunu diyeceğim. Sonsuza dek paranız mı olması yoksa ölmeniz mi? Yani kalbiniz olmayacak, öleceksiniz 2 saniyede. Bunu yorumlara yazın. Hani bitmeyen paranız olacak. Yani en zengin adam olacaksınız. Ama ikinci seçenekte şey neydi? İşte paramız olmaması, kalbimiz olmaması, yasamaz. Zaten ölürsen ne işe yarıyor? Yani paran olacak, öleceksin. Birisinin şeyini vereceksin, mirasını, o zengin olacak, sonra ölecek, sonra gidecek, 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 gidecek. Sonra parası bitecek ve mirasını veren kişilerin hepsi dünya teknoloji olduğunda o da ölecek. Sonra dünya kenarı olacak, ne işe yarayacak? Yani kalbin olması daha iyi. Hem de zengin olunca kötü oluyorsun. Kötü olunca da ölünce yani bir şey yaramıyor bir şey ölünce. Sadece onu diyeceğim. Şuna bak. Bazıları sınırsız para dedi ama beni duyunca hayır dedi. Kararını değiştirdi. Biraz önce Kar 98'in ne güzel vurdum ama. Nasıl öldüremedim ya ben onu? Az önce 10'dum, şimdi adam 11 oldu. Kill yaşı. Dın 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 dın. Oğlum bir saniyelik şey lider oldum. Kill rekoru oyuncu tarafından.
Bizi geçmeleri bunlar imkansız bir de. O da var. Yaşam. Ama zıplayarak vuracaktım ya. Daha çok havalı oluyor ve daha iyi oluyor. Bir leş. İki leş. Ay bir leş. Birleş birleş birleş. Hadi hadi hadi. Yes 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 yes. Adam beni geçemez. Arkadaşlar izlediğim videoyu şu an %100 yani hakkında kalın. Arkadaşlar teşekkür etseydik. Tam o zaman Atatürk de olmayacak. Sen de o zaman teröristlerin topraklarını alacak. Sonra seni birileri kontrol edecek. Hele bir tanesini izledim. Hikko Baba falan var. Sonra bir tane adam vardı, onun adını unuttum. Aa, bu tabancayı hiç sevmiyorum ya. Aa, tabanca olarak ama seviyorum. En sevdiğim tabanca.
Half of the match is over, and the blue team. Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çık. Ah, ah, öl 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 nalet öl öl. Çok az kaldı 50 daha. Ben bunları tabancayla hiç yenemiyorum ya. Şeyde nasıl yeneyim tavayla? Bu en sevmediğim değil mi? Evet. Ben bu da seviyorum. Al. Allah sen şu olacaktı ya. Ama elde lava. Sal bana kirleri kanka. Hop. Bir de bu modda heyecan için yani. Bunları oynayınca bir şey kazanmıyorsunuz ama normal bir şeyler oynayınca yani puan kazanıyorsunuz. Bir de şöyle iyi bir yan var. Artık kurumuş boğazımı çok az kullanılıyor. Bitti. Sonunda. Ama şeyimi dostum hele. Cidden şeyimi dostum kurumuş boğazım daha iyi. Gel lan buraya. Hı. Dal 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 yallah. Bismillah. Oyun buga girdi. Yemin ediyorum oyun buga girdi. Yes. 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 Oğlum. Git lan. Heh. 18 leşte bu oyunu bitiririm. 11 dakika mı? Kaç lan? Nasıl 11 dakika ya?
11 dakika nasıl oluyor? 12 dakika oldu. Akşamı kesip geliyorum. Oyunun buga girdi. XD. Oyunun buga girdi. Oyunun buga girdi. Bir arkadaşlar bu videoyu bitirdim gibi Minecraft çekeceğim. Ve baba.